Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 3. bölüm trigonometri test 5'teyiz. Konu tarama testi 2'yi çözeceğiz. İlk olarak ilk örneğimize başlayalım. Sinüs x ile kosinüs x'in çarpımı a olduğuna göre bu ifadenin a türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle bakın bunları hemen karelerini alalım. Buradan sinüs kare x artı 2 sinüs x çarpı kosinüs x artı kosinüs kare x gelir. Yine bakın şurayı isterseniz şurada yapalım. Sinüs kare x eksi 2 sinüs x çarpı kosinüs x artı kosinüs kare x gelir. Eksiyi içeri dağıtırsak eksi sinüs kare x artı 2 sinüs x çarpı kosinüs x eksi kosinüs kare x yapar. Sinüs kare x de bu gider. Kosinüs kare x de bu gider. Buradan 4 sinüs x çarpı kosinüs x gelir. Buranın a olduğu verilmiş zaten soruda. Burada ne yapar? 4a'dır. Cevabımız D seçeneğinde. Şekildeki özel yapım gönye ABC üçgenin içine yerleştirilmiştir. AB 5 kök 5'tir. Şurada şöyle bir düzenleyelim. Ve 45 derecelik bir açımız var. Kotanjant alfa 1 bölü 2'dir. Bakın alfa burada. Buraya dönüştürüp buraya yerleştirildiği için alfa artık şurasıdır. Burası kotanjant 1 bölü 2'ymiş. O zaman dikkat edeceğimiz nokta, ben bunu eğer buraya taşırsam yöndeş açıdan dolayı, çünkü burası 90 derecedir. Burası da alfa olur. Kotanjant neydi? Komşu dikkenar bölü karşı dikkenar. Yani aslında şu ikisi arasında iki kat varmış. İki kat olduğunda ne yapıyorduk biz? Küçük olanın, yani hipotenüs küçük olanın kök 5 katıydı. Bakın 5 kök 5 var. O zaman buranın 5, buranın 2 katından 10 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü burası 5 kök 5 olur. Ve burası 45 45 90 olduğu için burası da 5'tir. Burası da 5 kök 2 yapar. Zaten AC'yi soruyordu. Cevabımız B seçeneğinde. Kotanjant x 2 ve böyle bir eşitlik vermiş. Buna göre tanjant y kaçtır diyor. Kotanjant x 2 ise tanjant x bakın onun tersidir. Yani 1 bölü 2'dir. Tanjant x 1 bölü 2'dir. Hemen buradan içler dışlar çarpımı rahatlıkla yapabiliriz. Çarparsak eğer 4 çarpı 1 bölü 2'den 2 gelir. Artı 4 kotanjant y eşittir. 3 kotanjant y eksi 3 bölü 2 gelecektir. Bu tarafa alırsak kotanjant y eşittir. Eksi 3 bölü 2 eksi 2'den dolayı da eksi 7 bölü 2 yapar. Kotanjant eksi 7 bölü 2 ise tanjant y sorulmuş. Tanjant y de bunun tersiydi. Eksi 2 bölü 7'dir. Cevabımız B seçeneğinde.
ABC dik üçgeninde AB BC dikmiş. Uygun bir şekil çizecek olursak şöyle bir dik üçgen çizelim öncelikle. Bakın burası A olsun, burası B olsun, burası da C olsun. AB BC'ye dikmiş. AB 5 birimmiş, BC 12 birimmiş ve C açısı da teta'ymış. Şurası teta. Bize sinüs teta sorulmuş. Sinüs 5, 12, 13 üçgeni olduğu için sinüs teta da neydi sinüs? Karşı dik kenar bölü hipotenüsü 5 bölü 13'tür. Cevabımız E seçeneğinde. ABD dik üçgeninde BA AD'ye dikmiş. O zaman şöyle bir yine dik üçgen çizelim. Şöyle olsun. Burası. Bakın bu sefer BA AD'ye dikmiş. O zaman şeklimiz böyle bir şey olacak. BA 1 birim, AD 4 santimetreymiş. Ve buradaki B açısı alfaymış. Burası da D açısı da teta'ymış. Buna göre tanjant alfa diyor. Tanjant alfa karşı bölü komşudan dolayı 4 bölü 1'den 4 yapacak. Kotanjant teta komşu bölü karşı, bu da 4 bölü 1'den dolayı 4 artı 4'ten cevabımız 8'dir. E seçeneğinde. Yukarıdaki şekil özdeş karelerden oluşmaktadır. Buna göre alfa açısı verilmiş. Bakın şuradaki BFG açısı alfa açısıymış. Sinüs alfa kaçtır diyor. Bakın yöndeş açıdan buraya kadar taşıyabilirsiniz ya da burada küçük bir z'den dolayı şurası da alfadır. Bunu da görebilirsiniz. O zaman bakın AD, artık büyük üçgene bakıyorum. ADB üçgenine bakıyorum. Hesapladığımızda burası 8 birimdir. Burası 6 birimdir. O zaman buranın tamamı da 6, 8, 10 üçgeninden 10 birim yapar. Sinüs alfa neydi? Sinüs alfa karşı dik kenar bölü hipotenüstü 8 bölü 10 0,8'dir. Cevabımız A seçeneğinde. ABC üçgeninde BC A birim, AC B birim, AB de C birimdir. Alfa ve teta açıları verilmiş. Buna göre B kosinüs alfa artı C kosinüs teta ifadesinin eşiti. O zaman bu açıları dik üçgene taşımamız lazım. Yani ya da dik üçgen oluşturmamız lazım. Şöyle yaptığımızda bir dik üçgen olur. Ve buranın tamamı A'ydı. Burası B'ydi. Burası da C'ydi. Burayı 2'ye böldü. Artık bir tanesine bakın x1 diyelim. Bir tanesine de x2 diyelim. A'yı verecek bunlar topladığımızda. B çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüstür. Yani x2 bölü B'dir. Artı C çarpı kosinüs teta x1 bölü C yapar. Şunlar sadeleşirse aslında bize x2 artı x1'i soruyormuş. Bu da ne yapar? A yapıyordu. Cevabımız E seçeneğinde.
Yandaki şekilde bir 30-60-90 üçgeni verilmiş ve bir oran verilmiş. Bakın burası 30 derece ise burası tamamı 60 derecedir. Şuna da alfa dersek bunun tanjantı soruluyor. Biraz uyanık olalım. Bakın 30 derecenin karşısındaki ile 60 derecenin karşısındaki arasında kök 3 kat oranı vardı. O zaman ben DC'yi belirlerken kök 3 olarak belirlesem, yani DC kök 3 olsa burası 3 katıymış. Yani burası da 3 kök 3'müş. Buranın tamamı da 4 kök 3 yapar. Bakın 30 60 90 üçgeninde 60'ın karşısında 4 kök 3 var. 30'un karşısındaki o zaman 4 olur. Bir de şu üçgende tanjant alfa sorulmuş. Tanjant alfa da neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Kök 3 bölü 4. Cevabımız D seçeneğinde. Yandaki şekilde ABCD bir kare ve bazı bilgiler verilmiş. Bakın şuradaki açıya alfa, şuradaki açıya da beta denmiş. Ve buna göre 3 tane ifadeden hangileri doğrudur diyor. Biraz uyanık olacak olursak bakın şuradaki açı beta'yı 90'a tamamlıyor. Beta'yı 90'a tamamlayan bir açı var. Buradaki açıyı da 90'a tamamlayan burada bir açı var. O zaman doğrudan doğruya ben buranın da beta olduğunu söyleyebilirim. O zaman alfa ile beta 90'a tamamlıyorsa birbirini, o zaman buranın da alfa olduğunu söyleyebiliriz. Ve ikisi de bakın karenin bir kenarına bakıyor. Yani şurasıyla şurası üçlü gösterelim. Şurası da birbirine eşittir. O zaman bu iki üçgen eş üçgenlerdir. O zaman ben buradaki bakın şuradaki DH'ye 1 birim dersek, buraya 1 birim dersek alfanın karşısında 1 varsa burada alfanın karşısında da 1 olması gerekir. Hemen bakalım sinüs alfa demiş. O zaman şuranın 1 olduğu için buranın da 2 olduğunu, buranın da kök 5 olduğunu söyleyebiliriz. Bir kenar kök 5'miş. Sinüs alfa 1 bölü, buradan da bulabiliriz, 1 bölü kök 5. 1 bölü kök 5 1 bölü 2 ile kıyaslanmış. 1 bölü kök 5, bakın kök 5 2'den büyük olduğu için bu daha küçüktür. O zaman böyle olması gereken tersine yazılmış. O zaman bu yanlıştır. Tanjant alfa diyor. Tanjant alfa 1 bölü 2'dir. Kotanjant alfa 2 bölü 1'dir. Bu daha büyüktür demiş. Olmaz. Tam tersine burası büyük olması lazım. Bu da yanlıştır. Kotanjant beta diyor. Beta'nın kotanjantı komşu bölü karşı 1 bölü 2'dir. Doğrudur. Yalnız 3 doğru. Cevabımız C seçeneğinde. Yandaki şekilde ABCD bir karedir. Böyle bir oran verilmiş. EC'ye K dersek bakın. K dersek DC, DE pardon neymiş? 4 katıymış. 4K. O zaman karenin bir kenarı 5K'dır diyebiliriz. O zaman bakın alfa ise buraya da beta dersek eğer alfa ile beta birbirini 90'a tamamladığı için burası da alfadır. Burası da beta'dır diyebiliriz. Sekant alfa. Sekant alfa neydi? 1 bölü kosinüs alfa soruluyor. Şu üçgende alacak olsak kosinüs komşu bölü hipotenüstür. O zaman buranın da bulmamız lazım değerini. Hemen Pisagor'dan 5'in karesi 25k kare, 4k kareden ne yapar? 16 yapar. Yani 25, 16 da 41 kök 41k yapacak burası da. Hemen o zaman 1 bölü kosinüs alfa, yani 1 bölü kosinüs alfa 5k bölü Kök 41K yapar. Buna ters çevirirsek kök 41 bölü 5 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Şekilde verilen elektrik direği aşırı rüzgar nedeniyle A noktasından şekildeki gibi kırılıyor. AB 2.4 metreymiş şurası. Yine buradaki açı bakın 53 dereceymiş. Ve burada sinüs 53 verilmiş. Sinüs 53 aslında nedir? 8 bölü 10'dur. Hatta sadeleştirebiliriz. Buradan hemen sadeleştirdiğimizde 4'e 5'tir ya da 4K'ya 5K diyebiliriz. Yani o zaman burası 4K ise burası 5K olacak. 4K 2,4 ise eğer K buradan 4'e böldüğümüzde 0,6 yapar. Bunu 5 ile çarparsak burası ne yapar? 3 yapar. Bize neyi soruyor? Önceki direğin boyu sorulmuş. Yani 3 artı 2,4 de 5,4 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. A noktasında bulunan bir aslanın B ve C noktalarında bulunan geyikleri izleme açısı şekilde verilmiştir. BDC doğrusaldır. A noktasındaki aslanın B ve C noktalarındaki geyikler olan toplam uzaklığı 35 metredir. Buradaki açılar verilmiş. BC noktalar arasındaki mesafeyi sormuş. Yani şurayı soruyor. Burada biraz uyanık olacağız. Bakın sinüs 53 8 bölü 10'muş. Sadeleştirirsek bakın 4 bölü 5 yapar. O zaman burası 4 burası 5 olduğu için AD uzunluğu da 3'tür. Yani o zaman kosinüs 53'ün de 3 bölü 5 olduğunu söyleyebilirim. Kosinüste bakın şuraya bakacağız. Ortak çünkü iki taraf için. Sinüs 53 aynı zamanda kosinüs 37 eşittir. Kosinüs 37 de yine 4 bölü 5'tir. Burada dikkat edeceğimiz bakın kosinüs 37 ile kosinüs 53'te bir tane ortak kenar var. AD kenarı var. AD kenarı burada 4 ile gösterilirken burada 3 ile gösterilmiş. O zaman bunları eşitlememiz lazım öncelikle. 12'de eşitleyelim. 12 için 3 ile genişleteceğim. Burası 12 bölü 15 yapacak. Burası da 3, 4 ile genişletirsem 12 bölü 20 yapacak. Dikkat edelim. O zaman kosinüs 53 12 bölü 20 iken o zaman burası ne yapar? 16 yapar. Kosinüs 37 de 12 bölü 15'tir. O zaman burası da 9 yapar. Yani bunlara tabii K diyebiliriz artık yanlarına. 12K, 15K ve 9K. Burada soruda verilen bilgiye göre AB ile AC uzunluğu yani geyikler olan uzaklıkları toplamı 35'miş. Yani 15K 35 ise burası 35K eşittir 35'ten K da 1 yapar. Biz artık X dediğimiz şurası soruluyor. Yani ne yapar? 16, 9, 25K sorulmuş. K1 olduğu için 25'tir. Cevabımız D seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilir, yorumlarınıza destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.